Herkese selam dostlar. Bugün size yeni bir mobil oyundan bahsedeceğim. Gelecek olan mobil oyun aslında bizde bulunmuyor şu anda. Fakat açıklamalar kısmına, aşağıya açıklamalar kısmına bu oyunu nasıl oynayabileceğinizi yazdım. Oradan okuyarak, adımları takip ederek bu oyunu hoşunuza giderse deneyimleyebilirsiniz. Oyun bir hayatta kalma oyunu. Dinosaur Island. Bir adada dinozorlarla beraber hayatta kalmaya çalışıyoruz. Base'imizi yükseltiyoruz ve haritada dolaşıp farmlıyoruz. Yiyecek topluyoruz, acıkabiliyoruz. Oyunu oynamadım. Oyunu hiç deneyimlemedim. O an videoyu çekerken denemek, oynamak daha keyifli geliyor bana. Bakalım oyun nasılmış? Hep beraber deneyimleyeceğiz, göreceğiz. Umarım keyif alırsınız. Umarım video hoşunuza gider. Bu tarz videoların gelmesi için beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Kanalda hoşunuza giderse abone olabilirsiniz. Hoşunuza gitmezse abone olmayabilirsiniz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum hepinize. Haydi şimdi oyuna geçelim. Bakalım oyun nasılmış, bizi neler bekliyor. Evet, hadi bakalım başlıyoruz. Dinosaur Isle Survival. Yine deniz kenarında başlayacağız. Genelde böyle hayatta kalma oyunları deniz kenarında, suyun kenarında, böyle göl kenarında falan başlar. Şaşmaz. Uçak mı düştü, gemi mi battı, adaya düştük. After the no after silence. Okusaydık keşke. Evet, yine deniz kenarında başlıyoruz. Ses biraz yüksek olabilir. Ayarlara daha girmedim. Ayarlara girince sesin ayarlarını yaparız, oynarız. Canım benim ya. Güzelmiş. Bunu alalım yanımıza ya. Yine tabii elimizde mızrak, kıçımızda yaprak olarak başlıyoruz oyuna. Uçan dinozorla. Dinozor çağına nasıl geldik biz? Ne oldu? Bize bir şey mi oldu? Oyunun mutlaka bir hikayesi hikayesi vardır. Oo, elimizde bir çip gibi bir şey var. Bak, görüyor musun? Başlıyor muyuz? Hadi. Buradan büyük bir ihtimal bizde yiyecek tabii. Yiyecek olacak. Ay, garibi besleyeceğiz. Gel gel. Yo, buradan toplayacağız bundan. Burada bizim açlığımızı gideri. Evet, şu yukarıda açlığımız var. Şurada da kalp ritmimiz var. Bu yorgunlukla alakalı olabilir. Bir tane daha, bir tane daha yiyeyim ben ya. Fullleyelim. Hop, level atladık.
Ayarlara girebiliyor muyuz? Ayarlara girersek şuradan müziği bir kısalım. Ortamı da birazcık kısalım. Tamam. Görüntüler falan fena değil bak. Buradan kendimizi, üstümüze, başımıza bir şeyler yapabiliyoruz. Balta, odun toplamak için, taş toplamak için kazma, ayakkabı, pantolon, eldiven, göynek, kafamıza takke. Tamam. Hadi bakalım. Git doyur diyor. Doyururuz. Bir yerde daha yiyecek varsa bizim odun mu toplayacağız? Orada bir şey var. Gel bakayım. Tamam, al bakalım bunu. Kolek, koleksiyon da var. Burada bulduğumuz itemlerden koleksiyona atabiliyoruz. Bak koleksiyon da varmış. Tamam. Biz çok yiyecek mi yedik acaba? Buradan toplayıp bir tane daha verebilirim buna. Değil mi? Aynen. Al bakalım. Hadi. O büyük bir ihtimal bu dinozor bize eklendi şu an. Triceratops gibi bir şey herhalde. Craftstone, X Craftstone, Pixel, e, pantolon, mantolon bir şeyler craftlayacağız. Gel bakalım. Bunları bir topla. Bunlar lazım olacak bize. Şimdi craft'ı nasıl yapıyoruz acaba? Buraya basacağız. Tamam, bize bir balta yaptırıyor. Mızrak yapabiliyor muyum? Yapabiliyorum. Bir saniye. Bunların hepsini yaptıracak galiba. Görev bu. Bunu yapamıyoruz. Ne lazımmış? Biber lazım. Onu da nasıl topluyoruz? Müze nasıl alıyoruz bunları? Ha, şu, şu şekilde. Tamam. Seni de alalım. Dinozor bulduğumuz için ödül de aldık. Dur bakalım bir kırabilecek miyim? Bunları toplayalım hazır. Şimdi bir tane daha craft yapmam gerekiyor. O da pantolonla galiba üst baş. otuz yedi, on. Buna, buna yetecek mi? Yeter. Tamam.
Level dörtte bunları giyebiliyoruz. Level beş, level altı, level yedi diye her şey açılacak. Dur bakalım, gideceğiz şimdi, göreceğiz. Şimdi tekrar buna giriyoruz. Üstümüzü giyelim. Bunu giyelim. Bunları level beş, level altıda yapacağız. Buradaki görevler tamam. Tamam. Görevde nereye gideceğimizi gösteriyor zaten. Ona göre görevleri yapacağız şimdi. Şunları toplasak mı acaba ya? Lazım olur onlar. Oo, reisler. Peki bunlar bize saldırıyor mu? Hayır. Biz saldırmadıkça bunlar da bize saldırmıyor. Güzel. Güzel. Yukarıdan görüntü güzel olmuş. Hoş olmuş. Peki kamerayı yaklaştırabiliyor muyuz? Uzaklaştır. Yok, hayır. Herhangi bir kameraya herhangi bir müdahale edemiyoruz şu an. Ne oldu? Oo, sinematik de giriyor. Hadi bakalım. Güzel ya, fena değil bak sinematikler filan. Dediğim gibi bu oyun hoşunuza giderse, keyif alırsanız aşağıya açıklamalar kısmına nasıl oynayacağınızı yazdım. O adımları takip ederek bu oyunu oynayabilirsiniz hoşunuza giderse ya. Hadi daha şimdiden. Daha şimdiden. Bununla kapışmayacağız herhalde. Etçil değil, otçul. Sakin. Oy oy oy. Yok mu bunu bir binek yapmamız? Binek yapabiliyor muyuz acaba oyunda? Şimdi sağ üst köşede bir küçük bir harita var. Orada zaten gideceğimiz nokta yanıp sönüyor. Ayrıyeten de e, beyaz çizgilerle buradan devam edebiliyoruz. İlerleyelim bakalım ya. Daha base'imizi yapmadık çünkü. Bak şu lazım olacak bize. Bak bunu bir al. Bunu alabiliyor muyum? Bunu da al. Lazım ol. Craft yaparken bak bu lazım oldu bize. Oo, dövüşüyoruz. Bak yanımızdaki dinozor da bizle beraber dövüşüyor. Yardımcı oluyor. E kaçtı o. Aa, nereye gitti? Burada. Bu ne?
Hmm. Timing progress'i yüzde yüze getirirsek, yani beslersek o da bize katılacakmış. Tamam, besleyelim. Bende et var. Ah, bir tane verebilirim. Evet, yükseldi. Bir tane daha vereyim. yüzde yüz yaptığımızda bize katılacak çünkü. Bir tane daha veriyorum. Tamam. Diplomalı Osiris da bize katılmış. Hadi bakalım. Dodo. Dodo kuşunu bir saniye bir şey deneyeceğim ya. Şu an gençler vurmayın, vurmayın. Bir saniye. Dodo'yu yakalayabiliyor muyuz? Dinozorları nasıl yakaladığımızı çözmeye çalışıyorum. Vurduktan canı şuraya geldikten sonra besliyoruz. Büyük bir ihtimal tahmin ediyorum. Onu deneyeceğim şimdi. Dodo bize katıldı mı? Dodo da bize katıldı. Dodo kusura bakma ya. Seni denemek için aldım. Takip edin bakalım beni. Can kuşlar. Hadi bakalım. Repair the shelter diyor. Yani base'imizi yaptırttırıyor şu an bize. Tamam. Hop, base'imiz oldu. Hadi bakalım. Upgrade edebiliyoruz bu arada ama galiba o büyük bir ihtimal. Ha, buradan bina yapabiliyoruz. Store box, sandık. Tamam, sandık. Ee, sandık şurada dursun ya. Kenarda dursun. Dinozorlar bizim için bir şey yapacak mı acaba? Hani odun toplayabilecek mi veya vesaire bir şey yapacak mı? Birinci gün, ikinci gün, yedinci gün diye gidiyor. Yedinci günde bak bunu alıyormuşuz. Vay, güzelmiş. Güzel bir şeymiş. Bu ne? Workbench. Workbench yapacağız şimdi. Workbench nerede? Burada. Seni şuraya koyalım. Seninle büyük bir ihtimal bir şeyler craftlayacağız biz. Ona göre bakarız. Evet, burada büyük bir ihtimal craft yapıyoruz. Elimizdeki zımbırtıyı çözemedim. Onun mutlaka bir şeyi vardır ama ilerleyen bölümlerde öğreneceğiz bakalım. Oynanır oyun ya. Oynanır. Bayağı bir ikinci bölümü de çekebiliriz asla, aslında. Oo, merhaba canım, nasılsın? Wake up. Wake up zaten yaptık. Biz uyandık şu an. Bak, benim ismimi değiştirebiliyor muyum ben? Bir saniye bir geçeceğim burayı. Bir şey deneyeceğim. Onu da deneyelim en azından.
Tamam. Yine şuradan bir gelip şuradan mı değiştiriyoruz ismimizi? Dur bakayım bir saniye. İsmimizi değiştirmek istiyorum. Tamam. İsmimizi böyle bu şekilde değiştirebiliyoruz. Şu dodo kuşunu da yakaladık. Alalım ödüllerimizi. Bir tane daha yakalamıştık. Ha, bu da o. Tamam. Şu parçalar mutlaka bir işe yarayacak. Craft'ta mırafta diye tahmin ediyorum. Şimdi altı level olduk. Craft Stone Spear bu Dinosaurus. Craft for Spear diyor. Tamam. Gel bir craftlayalım bakalım. Craftlamayı da öğrenelim. Craft. Ee, şunu craftlatacak bize yeşil. Ben mi yapıyorum? Çekilince craftlıyor mu? Hayır. Çekilince craftlamıyor. Continue diyorum. Tamam. Burada olmamız gerekiyor craftlarken. Yani bırakıp craftlamıyoruz. Bunu bir aldık. Ee, başka ne craftlayacaktık biz? Dinosaurus craftlayacağız. Yani şu. Bunu da bir craftla bakalım. Orada eldivenle bir şey daha gördüm. Onları craftlayabiliyorsak onları da craftlayalım da giyelim şimdiden. Bunu da aldık. Ee, eldiven craftlıyorum. Şu an çok çabuk craftladı bu arada. Ondan sonra bir tane de bandana gibi bir şey craftlıyorum. Onu da çok çabuk craftladı. Bunları giymek için profile basıyorum. Yeşili koyuyorum. Eldiveni takacağız. Ha, bunu daha giyemiyormuşuz. Pardon. Galiba altı level'da mı açılacak? Ekipman var. E, craftlamıştım ben. Almadım mı? A, almamışım. Pardon. Tamam, şimdi oldu. Ayakkabı craftlayamadığımıza göre, değil mi? Buradan craftlayamıyoruz ayakkabıyı. Böyle bir saniye. Şuradan mı craftlayacağız? Ayakkabı level yedide craftlayacakmışız. Pardon. Tamam. Şimdi oldu. Evet. Stop spear diyor. Tamam. Onu da yapalım. Onu da nereye koyalım? Şuraya koyalım. Galiba benim karnım acıktı ya. Şuradan şundan bir e, altı tane gömelim bakalım. on altı tane varmış. Bir altı daha yok. Bir saniye. Bir dört gömelim. Tamam. Şu an karnımız tok. Bunu da yaptık. Bunun ne olduğunu göremedik bak. Bu neymiş? Burada etkileşim var mı? Yok. Galiba depo gibi bir yer. Buraya gideceğiz şimdi. Giderken şunları toplayalım ya.
Bunlar bize lazım olur illaki. Taş plans diyor. Teleport noktası gibi bir ne? Plans. Dodo. Yok. Bunu kurtaracağız. Pardon. Hop, bir dinozorumuz daha oldu. Bunu kurtardık. Girmedik. Aa, binebiliyoruz. Bineğimiz oldu. Aa, yaklaştırsaydık çok güzel olacaktı ya. Yaklaştırıp uzaklaştırma yok. Neyse, bineğimiz oldu. Güzel. Bunu da alalım. Level atlarız. Saldırmadan saldırmıyor etraftaki dinozorlar. Biz vurmadıkça onlar da vurmuyorlar. Bir yere gidiyoruz ama nereye gidiyoruz hiçbir fikrim yok. Oo. Bunu alırsak saldırır mı? Yok. Çanta buldum. Güzel. Güzel ödül. Nereye gidiyoruz? Devam. Sıkıştık. Tamam, buradan gidelim. Gelmiyor mu? Hayır. Ha, dinozorla da vurabiliyorum onlara ben. Değil mi? Dur bakayım. Evet. Dinozorla da vurabiliyorum. Bunlar hep teleport noktaları mı acaba ya? Harita bayağı büyük. Dur bakayım. Evet abi. Haritayı küçültüp büyütebiliyor muyum? Evet. Oo, harita bayağı büyük. Aynen. Burada başladık. Böyle geldik. Bir de bulutları açacağız bak. Sisli bölgeleri de açacağız demek. Tamam, güzel. Mutlaka teleport noktası var. Varmış. Büyük bir ihtimal bunlar te- Yo, yumurta var içinde. İşte öğreneceğiz bakalım ya. Kurcalıya kurcalıya öğreneceğiz. Bu acaba dinozor yumurtalarını bulup buraya koyup dinozor da mı çıkartıyoruz acaba? <laughs> O reis, selamun aleyküm. Kusura bakma, rahatsız ettik seni. Aktif et diyor. Tamam. Aktif edelim. Güzel. Ha, büyük bir ihtimal buradan yumurtaları buradan yapacağız büyük bir ihtimal. Ha, yo.
Oo, hoş geldin. Dinozor çağındayız. Biz kıçımızda don, elimizde mızrak dolaşıyoruz. Sendeki kıyafete bak. Tamam. Juanita. Tamam. Adın Juanita'ymış. Bu bir gezegen. Gezegenden biz mi buraya mı düşmüşüz? Bir şeyler olmuş. Delirdi, melirdi, bir şeyler olmuş. Biz buraya düşmüşüz, adaya. Burada yaşayan tek kişi bizmişiz. Tamam bebeğim. Hallederiz. İlerletiriz. Teleportmuş bak. Teleport olduğunu söyledi bize. Teleport olabiliyoruz buradan direkt. Yani onlar demek ki teleport noktalarıymış ama o... Oo, zavadanak diye geldik vallahi. Şimdi build Verge Tower. Verge Tower diyorsun bana ama. Bunu level iki yaptığımda o açılacakmış. Tamam. Taş lazım, odun lazım. Bu bizde bol miktarda hepsinden var. Onu iki level yaptığımda da bunlar açılacakmış. Burada base'imizi yükseltebiliyoruz. Upgrade edebiliyoruz. Bunu her defasında biz böyle upgrade mi edeceğiz yoksa belirli bir noktadan sonra bize biri bir dinozor upgrade edip biz devam mı edeceğiz? Çünkü bu kadar çabuk upgrade ettirmez zannetmiyorum yani. Verge Tower mıydı? Neydi? Verge Tower. Evet. Verge Tower'ı da alalım. Ne olduğun hakkında bir fikrim yok ama sen şurada dur. Teleport noktası değilsindir herhalde. Twitter info diyor. Hmm, bu şey. Etraftaki sisleri kaldırdı bak. Bu radar gibi bir şey galiba bizde. Tamam. sekiz level olduk. Büyük bir ihtimal buraya gideceğiz. Gel bakalım. Gidelim. Dodo. Hadi bakalım.
Tek şimdilik görevlerden gideyim hızlı hızlı. Hem video uzamasın hem de pek sizi sıkmayayım. Görevleri yaptıkça, ilerledikçe bakalım nelerle karşılaşacağız, onları göstereyim hemen. Sonra ikinci bölümü çekersek, eğer hoşunuza giderse ikinci bölümü çekersek, ikinci bölüm, üçüncü bölüm diye gideriz bakalım. Oynatıyor oyun. Oo, senin ne işin var burada ya? Aa. Oy, bir şey geldi ama. Biz bunu kurtaracağız galiba ya. İlk kavgaya hazırlanın beyler. Dinozorlarım benim. Hadi bakalım. İlk fight'ımızı veriyoruz. Nerede benim dinozorlar? Burada. Sen hayırdır ya? Cankuş. Hayırdır. Peki ben bundan insem. Bununla vursam. Dinozorlar da vuruyor. Güzel. Şu an galiba gereksiz bir fight atıyorum ama bilmiyorum. Helal be. Hop. Bunu, bunu da aldık. Hop, yiyecek de aldık. Bunu da toplayamıyor muyuz? Bir daha toplayabiliyoruz. Tamam. Kimi dinozorları yakalayabiliyoruz. Bazılarını da böyle etinden faydalanabiliyoruz. O Nisa merhaba. Talk to diyelim. Merhaba canım. Thank you. My name is Nisa. Nisa'cığım. E, nasıl geldin buraya bilmiyorum. Buraya nasıl düştün yani bu adaya? Ama yardımcı olursan beraber adada yaşayabiliriz. Tamam. Heh. Şimdi büyük bir ihtimal bu Nisa bizim yardımcımız. Upgrade upgrade ederken bunlar üç saat dört saat sürecek ya, buradan o çapçuk çapçuk bir şeyler yapacak herhalde. Getir info diyor. Haritayı açtırtıyor. Harita, dünya haritası da var. Bayağı büyük ya. Bu ne? Gorile yardım eder misin dedi. Yaralı bir goril bul, gördün mü? Gördün mü? Bir şeyler dedi. Ederiz dedim. <laughs> Ya Nisa'cığım senin canını yerim ya.
Tamam. Rahat ol, biz hallederiz. Exploration diyoruz. Ha be ooo. Açık dünyası var. Aman. Bak göstereceğim eğer konuşmaları biterse diyecektim. Şu an görevlerden dolayı gösteremiyorum. Açık dünyası da var. Base'imiz kalkanlıydı. Tamam, bunu da yaptık. Nisa ile mi konuşacağız yine? Evet, konuş. Konuşmaları fazla uzatmayalım, can sıkmasın. Direkt olaylara dalalım. Upgrade mi yapacağız? Sert level üç diyor. Tamam. Ee, level bir, level bir diyor. Bunu level bir yapmamız gerekiyormuş. Şundan lazım. Aa, goril bize yardım ediyor. Aa, çok iyi. Ben dedim mutlaka biri yardım eder böyle şeylerde de. Bunu da yapalım. Tabii ya. Dur şimdi bakayım base'imizi üç level yapabiliyor muyuz? Evet, yapabiliyoruz. yirmi saniye bunlar tabii. üç level'lar, dört level'lar. Tamam, o bana güç verecekmiş. Benim yerime o yapacakmış base'i bak. Aynen, bizim yerimize goril yapacak. Ve bu dakikalar birazcık uzayacak. O yüzden gorili koymuşlar. Nisa'cığım senin yanında videoyu sonlandırmak istiyorum. Level üç olduk, e, olmuşken. Şöyle. Hay. Buradaki bina ne işe yarıyor? Bir ona bakayım videoyu sonlandırmadan ya. Twitter info. Tamam, bu radar diyor. Buradan bak bunları bulabiliyoruz. Bir de map dedi ama dünya haritasını nasıl açtım ona bakacağım ya. İsterseniz birinci bölümü burada bitirelim. İkinci bölümü de devam ederim. Ben bunu bir oynarım. Şöyle bir iki üç bölüm oynarız. Hem de siz de beraber oyunu öğrenmiş oluruz. Buraya kadar videoyu seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.